Esselamu Aleykum Ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü videomuzda aslanağzı bitkisinden bahsetmek istiyorum. Bizim bahçemizde birçok çeşidi mevcut. Şöyle göstereceğim biraz. Oldukça güzel bir süs bitkisi. Ülkemizde oldukça popüler, hatta dünya genelinde oldukça popüler diyebilirim. Sık sık kullanılan bir bitki. Bu boylu türü, bunlar ise bodur türler. Bodur türler genelde altmış santime kadar boylanabiliyorlar. Daha fazla büyümüyorlar. Hatta bazen altmış santimetreyi bile bulmayabiliyor. Şurada da oldukça ilginç bir rengi mevcut. Çiçekleri oldukça iri bu arada. Hatta kamerada göründüğünden daha iri çiçekleri var. Orada daha az su aldığı için diğerleri kadar gelişkin değil. Suyu seven bir bitki, mümkün olduğunca susuz bırakmayın. Boylu türler çok nadir olarak iki metreyi bulabilse de genelde seksen santimetreyi pek geçmiyorlar. Bu çeşidine bağlı olarak değişiklik gösterebilir bu arada. Az önce suyu sevdiğini söylemiştim. Nemli toprağı seven bir bitki, suyu ve nemli toprağı. O yüzden mümkün olduğunca susuz bırakmayın, ancak yerine alıştıktan sonra susuzluğa dayanabiliyor. Soğuk yerlerde tek yıllık, ılıman iklimlerde çok yıllık bir bitki. Hatta daha da ılıman iklimlerde sanırım çok uzun süre çiçek açabiliyor diye biliyorum. Eksi on beş gibi derecelere dayanabildiği söyleniyor. Bizim buralarda Allah'a şükür o kadar de, e, soğukluklar görülmediği için bizim burada çok yıllıklar. Ancak eksi on beş gibi derecelere düşüyorsa bahçeniz, oralarda korunursa eğer atlatabileceği söyleniyor. Yani malçlama yaparsanız, e, kar ve dona çok maruz kalmazsa ve kuytu bir yerde olursa o zaman çok etkilenmeyebilir. Bunlar e, herdem yeşiller, yani kışın üzerlerine kar yağdığı zaman etkilenmiyorlar. Bu çeşidine göre de değişebiliyor soğukluğa dayanımı. Ancak bu ise, e, daha böyle yabaniye çekmiş bir tür. Tabii bu da bir çeşit. Ancak biz bunu tohumdan yetiştirdik. Bu uzun boylu olan bir tür ve dibine kadar kışın kuruyor. Ancak bahar ayında bolca sürgün vererek tekrardan bu şekilde patlıyor. O da yakında çiçek açacak inşallah. O daha geççi. Bunlara göre daha geç çiçekleniyor. Bu hem boylu olmasından ötürü bir şey. Bunlar daha boylu olduğu için ve kışın da kurumadıklarından dolayı daha erken çiçeklenebiliyorlar. Kısacası en iyisi nemli toprakta olmaları. Aşırı suda, suya da boğmayın. O zaman da çok güzel gelişmeyebilirler. Böyle güneşli ve yarı gölgeli alanlar en iyi alanlar. Çok fazla gölgede alırsa çok fazla boylanır ve çok az çiçek üretmeye başlar. Böyle sabah ve akşam güneşini özellikle alırsa çok iyi olur. O zaman daha güzel gelişiyorlar. Yine burada da farklı bir rengi mevcut. Şöyle gösterebilirsem eğer. Sarı beyaz bu da. Çok netlemedi.
Şöyle. Burada da kırmızısı var. Bu oldukça ilginç bir çeşit. Bu diğer aslan ağızlarından daha farklı bir çiçeğe sahip. Şöyle gösterebilirsem eğer inşallah. Böyle bir çeşit. Böyle değişik çeşitleri de mevcut. Bu bu sene diktiğimiz. Bunlar geçen sene diktiklerimiz. Bu sene ikinci yılları. Tabii üçüncü yıla çıktıkları zaman anlayacağız inşallah çok yıllık, çok yıllık olup olmadıklarını. O zaman anlamış olacağız. Tohumdan rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Tohumla üretimi yapılabiliyor. Bu çeşitleri genelde tohum tutabiliyor bunların. Eğer tutarsa onları e, nemli bir toprakta seyrek olarak böyle üzerine çok toprak atmadan hafif bir şekilde e, seyrek olarak ekerseniz genelde kısa sürede çimleniyorlar. Böyle on on beş derecelerde çimlenmeye başlayabiliyorlar. Böyle kış ayının bitiminde donlar bittikten sonra ekerseniz o yıl veya sonraki yılı açabilir. Bu bitkinin gelişimine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Anavatanı Avrupa ve Akdeniz arası, ülkemizde yabani olarak yetişen bir tür. Bunlar da çeşitleri tabii ki de. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.